Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir rehber videosu ile sizlerle birlikteyim. Bu video içerisinde nelerden bahsedeceğiz onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar benden çok fazla istiyordunuz, çok fazla soran arkadaş oluyordu. Ben nasıl daha fazla ustalık puanı kazanabilirim bir karakterle? Ben nasıl bir karakteri beşinci takdir seviyesinden sonra altıncı ve yedinci taktir seviyelerine daha hızlı bir şekilde ulaştırabilirim diye sorular geliyordu. İlk etapta ben sizlere nasıl daha fazla ustalık puanı kazanabilirsiniz onlardan bahsedeyim. Öncelikle de ustalık puanı nedir onu söyleyeyim. Arkadaşlar ustalık puanı sizin için bir çizelgedir. Yani bir karakteri ne kadar oynadığınızı gösteren bir çizelgedir. Önemsiz, işte e, karşılığında pek fazla bir şey kazanamayacağınız, sadece orada bir karakteri ne kadar oynadığınızı gösteren bir simge, bir işaret diye düşünebilirsiniz. Yani karşınızda çok fazla ustalık skoru olan birisini gördüğünüzde korkmayın. Bana e, bunu da çok fazla soran arkadaş oluyordu. Abi işte karşıma beş yüz K şundan geliyor, sekiz yüz K bundan geliyor. İşte adamın bir milyon şunu var ama ben işte bronz elo'da oynuyorum falan gibisinden sorular geliyordu. Arkadaşlar o kişi bir milyon ustalık puanına ulaştıysa ve o kişi hala bronz elo'da oynuyorsa emin olun o istediği kadar karaktere hakim olsun ama kötü bir oyuncudur. O yüzden o kişiden korkmanıza gerek yok. Yani bu tarz çekingeleri, çekinceleri kendi içinizden atın. Kimseden korkmanıza gerek yok. Karşınıza her türlü rakip gelebilir. Oyun eşleştirme yaparken ustalık puanına göre değil, K D A'nıza göre eşleştirme yapar. Demek ki o adamın K D A'sı ile sizin K D A'nız eşittir. Ha, dereceliye gidiyorsanız elo puanına göre sizin eşleşmenizi yapar. O yüzden o kişiden kesinlikle ama kesinlikle korkmanıza gerek yok. Onu bir hatırlatmış olalım. Bunun yanı sıra nasıl daha fazla şampiyon puanı kazanırsınız ondan bahsedelim. Şampiyon puanınızı arttırabilmek için sadece sizin iyi bir oyun geçirmeniz gerekmiyor. Aynı zamanda takımınızdaki arkadaşlarınızın da iyi bir oyun geçirmesi gerekiyor. Yani takımınız ne kadar iyi bir K D A ile oyun bitirdiyse o kadar fazla şampiyon puanı kazanıyorsunuz. Bunun içerisine maçın uzunluğu giriyor. Bunun içerisine katledilen destansı canavarlar giriyor. Yıkılan kuleler giriyor. Atılan totemler giriyor. Aklınıza gelebilecek her şey bu şampiyon puanınız sıralamasının içerisine giriyor. Yani siz ne kadar fazla şampiyon puanı kazanmak istiyorsanız o kadar fazla bu saydığım etkenleri yerine getirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde takımınızın da. Bunun yanı sıra kazanma kaybetme oranınıza da bakılıyor. Yani siz maçı kazandıysanız daha fazla şampiyon puanı kazanıyorsunuz. Maçı kaybettiyseniz daha az şampiyon puanı kazanıyorsunuz. Böyle de bir şey var, aklınızda bulunsun. Bunun yanı sıra bir karakteri Ee, sadece aram oynayarak en fazla beşinci ustalık seviyesine ulaştırabiliyorsunuz. Fakat Sihirdar Vadisi oynamanız gerekiyor ki altıncı ve yedinci takdir seviyelerine ulaşabilin. Ee, öteki türlü S ve üzeri not alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Sihirdar Vadisi bunun için şart. Bunun yanı sıra şampiyon puanınızı arttırmak için Tek kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi ve beş kişi olmak üzere oyun size ilave özellikler, şampiyon puanı kazanabilmeniz için ilave etkenler sunmuş. Eğer tek başınıza girdiyseniz, atıyorum siz Yasuo oynuyorsunuz, maçı kazandınız, size oyun yüz şampiyon puanı verdi. Ama iki kişi girer, girerseniz yüz iki şampiyon puanı kazanıyorsunuz. beş kişi girerseniz yüz on şampiyon puanı kazanıyorsunuz. İşte o milyonluk hesapların şampiyon puanlarının bu kadar yüksek olmasının nedeni genelde ekip halinde oynamalarından kaynaklanıyor. Yani tek tük kendileri de oynuyorlardır ama dediğim gibi ekip halinde oynadıkları bu puanı daha rahat bir şekilde kasabilecekleri anlamına geliyor. Bu konudaki hatırlatmam bu şekildeydi. Bunun yanı sıra geldiniz beşinci ustalık seviyesine ve siz o karakteri artık altıncı yedinci ustalık seviyesine ulaştırmak istiyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle siz belirlediniz kafanıza, dediniz ki ben Vel'Koz oynayacağım. Ben bu karakteri altıncı takdir seviyesine ulaştıracağım. İlk başta bu karakterin arkadaşlar global bir ortalaması vardır. Yani siz Vel'Koz'u oynuyorsunuz evet, ama bu S ve S artı notları neye göre veriliyor? İşte bu global ortalamaya göre veriliyor. Bir K D A vardır arkadaşlar. Bu K D A dediğimiz şey ölüm, e, pardon şöyle söyleyeyim, öldürmeniz, asistiniz ve ölümünüze göre bakılır. Sizin öldürmeniz ve asistiniz toplanır, ölümünüze bölünür. Eğer siz hiç ölmediyseniz herhangi bir sayı sıfıra bölünemeyeceği için Perfect K D A'ya ulaşmış olursunuz. Bu da sizin S ve üzeri not almanızı kolaylaştırır. Bir kere ölürseniz atıyorum e, asistinizin ve öldürmenizin toplamı on üç ise bire böldüğünüzde on üç K D A'ya ulaşmış olursunuz. Yani yüksek bir K D A'ya ulaşmış olursunuz. Bu da sizin yine S ve üzeri not almanızı kolaylaştırır. Ama ölümünüz ne kadar artarsa bu da haliyle sizin K D A'nızı düşüreceği için global ortalamanız da düşmüş olur. Aklınızda bulunsun. Yani e, bu S ve üzeri notlar aslına bakarsanız global bir ortalamaya göre belirleniyor. Haberiniz olsun. Temel olarak aklınızda bulunsun. Bunun yanı sıra minyon skoru. Siz orta koridor oyuncususunuz. Normalde biçmeniz gereken e, her bir dakikada minyon sayısı ondur arkadaşlar. yirminci dakikaya ulaştığınızda minimum yüz seksen minyon kesmiş olmanız gerekiyor ki siz S ve üzeri bir not alın. Ama siz e, orta koridorda oynamıyorsunuz. Siz bir destek oyuncusunuz. Oyun sizin support eşyası aldığınızı görüp sizin destek rolünde olduğunuzu biliyor ve destek rolünde olduğunuzu bildiği için bu minyon kıyaslamasını sizin işte takım arkadaşınıza sağladığınız kalkana bakarak, işte ejdere, e, kulelere verdiğiniz hasara bakarak bunu bu şekilde kapatıyor ve eksiğiniz minyona bakılmaksızın bu saydığım şeylere bakılarak değerlendiriliyor. Bunun yanı sıra az ölme. Biraz önce de belirttiğim gibi sizin K D A'nızın yüksek olabilmesi için ölümünüzün daha düşük olması gerekiyor ve ölümünüz ne kadar düşükse K D A'nız o kadar arttığı için haliyle de sizin S ve üzeri not almanız bir o kadar kolaylaşmış oluyor.
Totem sayınız. Siz sadece supportsanız totem atacaksınız diye bir şey yok. Orta koridorunuzda totem atmak zorunda, ormancınızda, nişancınızda, üst koridorunuzda. Bütün koridorlar totem atmak zorunda arkadaşlar. İstisnasız. Siz ne kadar fazla totem atarsanız, ne kadar fazla minyon keser, minyon demeyeyim, ne kadar fazla totem keserseniz sizin totem yani görüş skorunuz artacağı için yine o karakterle S ve üzeri not alma oranınız bir o kadar artacaktır. Destansı canavarlar. Biraz önce de saydığım gibi Ejder ve Baron bizim iki tane destansı canavarımız. Siz bu karaktere ne kadar, yani bu, bu canavarlara ne kadar fazla hasar verirseniz sizin yine S ve üzeri not alma ihtimaliniz bir o kadar artıyor. O yüzden mümkün mertebe ormancınız ejder keserken gidin supportsunuz bir kalkan atın. Nişancısınız en azından bir oto atak atın. Hani onun öleceğini, o adamın tek başına o kaynağı alacağını bilseniz de eğer ustalık puanı almak istiyorsanız gidin ve bu konuda takım arkadaşınıza yardımcı olun ve ustalık puanı kendiniz kazanmış olun. Bunun yanı sıra verilen hasar, alınan hasar. Siz tank bir support oynuyorsunuz. Bu noktada sizin vereceğiniz hasar çok düşük olacaktır. Ama sizin üzerinizde tank bir support oynadığınız için en önde olacağınız için aldığınız hasar daha fazla olacak. Ve aldığınız hasar daha fazla olduğu için de yine kazandığınız ustalık puanı bir o kadar fazla oluyor. Ama agresif bir support oynuyorsanız sizin vereceğiniz hasar daha fazla olacağı için ve ne kadar fazla hasar verirsiniz de ustalık puanı o kadar artacağı için mümkün mertebe bol bol rakibinize hasar vermeniz lazım. Yani skor neredeyse sizin de oraya koşmanız lazım. Nereden skor alınacağını düşünüyorsanız haldır huldur oraya gitmeniz lazım ki ustalık puanı kazanabilin. Bunun yanı sıra skor almanın öneminden zaten biraz önce bahsetmiştik. Ee, siz skorlara çok fazla katkıda bulunmalısınız. Atıyorum e, dediniz ki ben en iyi oynayacağım. Oyun benim destek oynadığımı nereden biliyor? İşte support eşyası aldınız. O yüzden sizi orta koridor enilerinden ayırdı. Support oynayan enilerle ayrı bir klasmanda tutuyor. Ve support oynayan enilerin ortalama K D A'sına göre sizi belirliyor. Yani onların da e, yine zaten gerçi fark eden bir şey olmuyor. Çünkü ölümünüz fazla olsa da asistiniz fazla olsa da ikisi toplandığı için bir anlam ifade etmiyor ama yine de asistiniz de fazla olursa e, sizin S ve üzeri not alma ihtimaliniz o kadar artıyor oynadığınız herhangi bir supportta bile. Yani temel olarak S ve üzeri not almak bu kadar kolay. Zaten bunların hepsini yaptığınızda e, kendinizi bir tık daha üst seviyede göreceksiniz. Liginizin arttığını göreceksiniz. Sadece o karakterle ustalaşmayacak, oyun bilgisi konusunda da, oyun kazanabilme konusunda da kendinizi geliştirmiş olacaksınız. O yüzden burada saydığım şeyler oyunun temel şeyleri aslına bakarsanız ve sizin yükselmenizi sağlayacak şeyler. Oyun aslında bunu yaparken çok güzel bir şekilde düşünmüş. Hani bir insan ustalık puanı kazanırken aynı zamanda bunların da hepsini yerine getirdiği için oyun bilgisini de arttırmış oluyor. Ama bunları yerine getirdiğini bilmeden yapan kişiler o karakterle ne kadar ustalık puanı kasarlarsa kassınlar, ne kadar ustalaşmış olurlarsa olsunlar hep düşük liglerde kalmaya devam edeceklerdir. O yüzden sizler o rakiplerinizle karşılaştığınızda korkmak yerine onlara karşı daha cesaretli olmanız lazım. Onun bir hatırlatmasını yapmış olayım arkadaşlar.
Bunun yanı sıra sahip olmadığınız bir şampiyonla oynuyorsanız da en fazla dördüncü taktir seviyesine ulaştırabiliyorsunuz o karakteri. beşinci taktir seviyesi ve üzerine ulaştıramıyorsunuz. O karaktere sahip olmanız gerekiyor. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umuyorum sizlere faydalı ve verimli bir video olmuştur. Çünkü çok fazla soran arkadaş vardı. Onların aklından e, bu ufak tefek şeyleri e, silebildiysek, en azından bunların bilgisini verebildiysek ne mutlu bize. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.